Evlilik sorunları neden kaynaklanıyor Ahmet Bey?
Ben hep şey söylerim. Bekarken %100 özgürdüm, evlendim %50'ye düştü, çocuk oldu %25'e düştü. Çocuk gelmiş 16-17 yaşına, hala anne baba karar veriyor yapacağı her şeye. Duygusal zeka ile sosyal zeka aslında kişileri bir yerden daha yukarıya doğru götüren zekadır.
Emoji sizce hayatımızın bir gerçeği mi?
Bir şey yaptığınızda teşekkür edeceğine sadece bir tane gülen yüz atıyor. Bu aslında bizi tembelliğe de götürüyor.
Haberler.com'dan herkese merhaba, ben Ahmet Furkan Başdemir. Bugün özellikle dijital medyada yaygın olarak kullanılan emoji kullanımı ve neden fazla kullanıldığı üzerine sorularımızı soracağız. Tabii ki bir de yüz değiştirme programlarının niçin yaygın olarak kullanıldığı ve daha fazla sorularımızı konunun uzmanına soracağız ve merak ettiklerimize cevap bulmaya çalışacağız. Bugün özellikle çok özel bir isim yayın konuğumuz bizlerle birlikte uzman klinik psikolog Ahmet Yılmaz. Ahmet Bey merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş buldum, teşekkür ederim. İyiyim. Siz de iyisiniz.
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Merak ettiklerimiz var. Soruma bu şekilde başlamak istiyorum. İnsanların ilişkilerde yaşamış olduğu problemler nelerdir? Bir ilişkide problem neden buluşur? Bu konu hakkında bilgilerinizi alabilir miyiz?
Evet, soru çok geniş oldu. İlişkide birçok problem yaşanıyor. Bize gelen çiftlerde, hani örnek olarak gidersem eğer, evliliklerin belli bir yılından sonra eşler bize geliyorlar. Genellikle bu 8. yıllarda, 10. yıllarda çiftler gelmeye başlıyorlar. Çatışmalar çok oluyor. Çatışmaların nedenlerine baktığımız zaman belki ilk sıraya koyacağımız her zaman çiftlerde bir iletişim problemi görüyoruz biz. Aslında çiftler geldiklerinde ciddi bir iletişim problemi yaşadıklarını görüyoruz. Birbirlerine karşı empati göstermeme, işte karşı tarafa kullandıkları dil. Mesela biz çiftlerde en çok benim çalıştığım sen ben dilidir. Mesela o sen ben dilini bile, yani hatta evlilik problemlerinde iletişimi şey yaptığınızda, çalıştığınızda, yani çiftler iletişim problemlerini hallettiklerinde o çatışmaların birçoğu aslında çözülmüş oluyor. Oradaki sen ben dilindeki işte sen diliyle hitap etmek yerine ben diliyle karşı tarafa o anki problemini ya da duygularını, düşüncelerini söylemesi bile aslında problemi orada hafiften çözmeye başlıyor. Çünkü kısaca örnek verelim, hani sen hatalısın, sen suçlusun, sen işte hani yapmıyorsun dediğimizde biz aslında kişiye direkt kişiliğine söylemiş oluyoruz ve bir suçlayıcı dil kullanıyoruz.
Tabii ki.
Karşı tarafta ister istemez savunmaya geçiyor, direnç gösteriyor.
Ancak bizim hep söylediğimiz ben dili kullanarak, yani ben senin yanlış davrandığını düşünüyorum. Ben senin işte hatalı olduğunu düşünüyorum ya da ben senin işte beni önemsemediğini düşünüyorum. Şimdi sen beni önemsemiyorsun, direkt karşı tarafa karşı şeydir işte. Bu benim net kararım ve bu senin davranışın ama ben senin beni önemsemediğini düşünüyorum. Bu benim düşüncem.
Hı hı.
Belki de sen cidden önemsiyorsun, değer veriyorsun ya da hatalı değilsin.
Hı hı. Hı hı.
Ancak bu benim düşüncem şeklinde.
Hı hı.
Bunu biz mesela çalışıyoruz. İletişim problemi yaşıyoruz.
Evlilik sorunları neden kaynaklanıyor Ahmet Bey? Mesela orada insan o süreçten önce zaten belli bir zaman çizelgesinde kendisini iyi bir şekilde analiz ediyor, tanıyor.
Hı hı.
Bu sorunların olması sizce neden kaynaklı?
Ya tabii şöyle, <clears throat> son yıllarda maalesef gelen çiftlere baktığımızda hani yaş olarak da belli bir artık genç yaştaki çiftlere baktığımızda şu tabloyu biz görüyoruz. <clears throat> Bireyselleşmemiş, gelişimini yetişkinliğe taşıyamamış gençlerin evlendiklerini ve sonrasında evlilikle birlikte meydana gelen problemleri ve o anki o işte ilişki problemlerini çözmede yetersiz kaldıklarını görüyoruz.
Hı hı. Evet.
Aslında hani biz buna bazen şey deriz işte ergen birey <clears throat> ergenlikte kalmış, evlilik müessesesi biraz ağır geliyor. Hele bir de üzerine bir de çocuk olduğunda.
Hı hı.
Mesela şunu söyleyen bir danışanım vardı. Hocam ben dedi evliliğin böyle bir şey olduğunu hiç tahmin etmiyordum dedi. Nasıl dedim? Ne bileyim dedi, yani evlendim dedi, işte belli bir saatte eve geliyorsun, işte akraba ziyaretine gidiyorsun, hafta sonları işte aile ziyareti yapıyorsun, ona göre plan yapıyorsun dedi. Sonra dedik ki işte çocuk yapalım. Çocuk olunca biraz hayatımıza renk gelir.
Evet.
Ne oldu diyorum, çocuk oldu diyor, komple diyor. Bitti bizim diyor.
Hmm.
Yani çocuktan sonra diyor ne diyor işte akşam diyor dışarı çıkamıyoruz, eğlence yapamıyoruz, bir yere gidemiyoruz. Aslında aradığı şu: ben eskisi gibi yine eğleneyim, eskisi gibi işte plansız yaşamama devam edeyim ama çocuk da olsun, eşim de olsun.
Hı hı.
Bu şekilde bir evlilik zaten gitmez yani.
Hmm.
Hani ben de evliyim, baktığınız zaman bekarken ki ben hep şey söylerim.
Hı hı.
Bekarken %100 özgürdüm, evlendim %50'ye düştü, çocuk oldu %25'e düştü. Ama bu işin doğası bu zaten. Yani eğer sen hala %100 ben özgürüm diye yaşamaya devam ediyorsan zaten orada işte problemler başlıyor.
Hı hı.
Ne oluyor? Çocukla ilgili problem. Çocuklarla ilgili davranış sıkıntıları, duygusal problemler görüyoruz. İşte ergenliğe geldiğinde bu sefer o %100 özgürlüğüne düşkün olan aile bireyi ergenlikte çocuğunu getiriyor.
Hı hı.
Diyor ki hocam ciddi problemler var, çözelim.
Hı hı.
Ya da eşler arası problem başlıyor. Ne oldu işte? İşte eşim hep beni ihmal ediyor, işte hiç birlikte vakit geçiremiyoruz, hep arkadaşlarıyla şeklinde. Bir kere bizim kendimizi evliliğe hazırlamamız gerekiyor ve kabullenmemiz gerekiyor. Yani o evlilik müessesesindeki bazı sorumluluklarımızı kabullenmemiz gerekiyor.
Bunu biz görüyoruz. Yani o yüzden bireyselleşemediğinde o mesela bu aslında ta şeye kadar gidiyor. Yine ben ailelere geleceğim. Anne babanın yetiştirdiği çocuk ergenlik, işte çocukluk, ergenlik, yetişkinliğe geliyor, evleniyor. Ancak eğer anne baba orada çocuğun bireyselleşmesine izin vermiyorsa, onun birey olarak kendi kararlarını almasına, kendi zevklerini yaşamasına, bu zevk derken işte bir tişört alacak. Anne gidiyor, anne seçiyor. Hayır, sen diyor şu rengi alacaksın diyor. Çocuk diyor ki ya ben bu rengi istiyorum diyor. Ben siyah tişört almak istiyorum diyor.
Hmm.
Olmaz. Ben sana diyor kırmızıyı uygun gördüm. Kırmızıyı alacaksın. Sen diyor işte şunu giyeceksin. Sen işte şuraya gideceksin.
Hı hı.
Çocuk gelmiş 16-17 yaşına hala anne baba karar veriyor yapacağı her şeye.
Hı hı.
Bir yere giderken sürekli işte bize hesap vereceksin, söyleyeceksin. Bireyselleşemiyor, ayrışamıyor.
Hı hı.
Ayrışamayan birisini siz 25-26 yaşlarında evlendiğinde kişi bu sefer problem karşısında ne yapacağını bilmiyor.
Hmm.
Yani hani bir sıkıntı var ama anne ne yapacağım ben, baba ne yapacağım ben şimdi onu da diyemiyor.
Evet. Hı hı.
Dersen bu sefer eşinin sana karşı saygısı azalıyor. Ya sen evli bir bireysin artık diyor. Ya sen diyor niye anneni babana soruyorsun diyor.
Hı hı.
Yani sen karar versene. Biz diyor çiftiz diyor.
Hı hı.
Niye sürekli onlara soruyorsun gibi.
Kendi özgür iradesini ifade edemiyor galiba belki de böyle değil mi?
Kesinlikle yani özgür iradesiyle hareket edemiyor.
Hı hı.
Arkadan hep şey düşünceleri var. Eleştirilirim, hata yaparım, toparlayamam, ya yanlış yaparsam gibi.
Hı hı.
O yüzden biz yetiştirirken eğer çocukları yaşına uygun bir şekilde sorumluluk verip de kendilerinin aldığı sorumlulukların bedellerini de kendilerinin ödemesi de gerekir.
Hı hı.
Yani hep bedeli aile ödüyor.
Hı hı.
Okul başarısız oluyor, aile ödüyor. Maddi sıkıntı yaşıyor, aile ödüyor. Bütün bedelleri aile ödüyor. Çocuk bu sefer davranışını geliştiremiyor. Çünkü nedir biz? Hata yaptığımızda oradan bir ders çıkartırız.
Hı hı.
Hani hep şeye takılınır. Mantıksal zeka çok önemlidir Ahmet Bey bizim toplumda.
Hı hı. Evet.
Ben de çocukken yıllarca karne alındı, hep nota bakıldı. Ona göre benim fal okuruz ya, hani şimdi Türk kahvesi var önümde. Bakarız fala. Sonra deriz ki ya seni işte uzun bir yol bekliyor. İşte şöyle olacak, biriyle evleneceksin. İşte fala bakıp da nasıl ki kaderle ilgili bir yol çiziliyorsa karneye nota bakılıp çocukların gelecekteki işleriyle ilgili, meslekleriyle ilgili bir şey çiziliyordu eskiden.
Evet.
Böyleydi. Yani nota bakılırdı, tamam bu çocuk okur, okumaz, başarılı olur diye.
Hı hı.
Aslında bizim kaçırdığımız duygusal zeka var. Duygusal zeka ile sosyal zeka aslında kişileri bir yerden daha yukarıya doğru götüren zekadır. Evlilikte de duygusal zekanın üzerine çok dururum ben. Yani duygusal zekası yüksek olan Bir kişinin evlilikte mutlu olması ve evliliği yürütebilmesi daha kolay ve daha uygun oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Einstein örneği verilir. Einstein çok zeki birisiydi ama çok kötü bir evliliği vardır baktığınız zaman.
Hı.
İş yerlerinde de böyledir. Yani çok zeki birisini alırsınız siz ama bakarsınız ki ya çok pasif kalıyor.
Hı hı.
İş yerinde bir türlü bir şey yapamıyor ama vasat, orta düzeyde birini almışsınızdır işe. Çok güzel iş bağlıyordur. Yükselmiş gitmiştir mesela. Dersiniz ki ya bu herhalde çok iyi bir üniversite mezunu olması lazım dersiniz. Diploma bir bakarsınız Anadolu'da bir üniversite mezunu. İşte duygusal zekanın okulu da anne babadır.
Hı.
Yani anne babanın eğitimiyle biz duygusal zekalarımız gelişmeye başlar.
Hı hı.
İşte nedir duygusal zeka geliştiren? Bizim hayır diyebilme becerimiz. Bunu biz ilk evde öğreniyoruz.
Hı hı.
Ondan sonra problem çözme becerisi.
Hı hı.
Duyguları ifade edebilme, duyguları tanıyabilme. Mesela bunu biz çok çalışırız çiftlerde, kişilerde.
Hı hı.
Biz duygularımızı tanımlayamıyoruz.
Hı.
O yüzden hani duyguları tanımlayabilmek, şu an ben ne hissediyorum, şu an benim aklımdan geçen ne, beni şu an bu kadar öfkelendiren ne oldu gibi.
Burada bir eksiklik var. Hı hı.
Bu tür kendini tanıma, farkındalıklarla birlikte duygusal zekayı geliştirdiğinizde kişilerde o kişilerin hem iş hayatında, evlilik hayatında birçok alanda aslında başarılı olduğu yapılan çalışmalarda da görülüyor.
Hı hı. Evet. Güzel bilgileriniz için teşekkür ederim Ahmet Bey. Tabii ki diğer bir konu da evlilik hemen arkasında oluşan üzücü tablo, boşanma süreçleri.
Hı hı.
Şimdi bu boşanma sürecinde bir takım aslında siz de cevap verdiniz ama hızlı bir kaçış söz konusu. Yani birbiriyle bir anlaşma süreci değil de o süreci çok hızlı bir şekilde karşılıklı birbirinden ayrılmakla çare buluyor.
Hı hı.
Çare boşanma oluyor. Neden sizce çiftler bu yönü bu şekilde bir yol izliyor? Hani belki ondan önce çok defa bu tarz şeylerle karşılaştılar ama kendi içlerinde çözdüler. Neden o raddede böyle bir durumla karşılaşıyorlar?
Ya tabii boşanma gittikçe son yıllarda da artmaya başladı.
Hı hı.
Hani baktığınız zaman istatistik rakam olarak da bize yansıyan çiftlerde de bunu görüyoruz. Hatta hocam ben boşanmaya karar verdim, ben boşanacağım, kesin boşanacağım da diyor. Hani bir geldik size diyenler de oluyor. Aslında bir taraftan da bir hala bir umut var, yani bir ümit var daha doğrusu.
Hı hı. Hı hı.
Tabii süreç kendi içerisinde çiftler problemi konuşmadıklarında işte ya da bir taraf hep görmezden geldiğinde mesela ne görüyoruz? Biz işte kadın adama sürekli söylüyor işte bak ben memnun değilim ya da bak ben işte bazı şeylerden şikayetçiyim ya da bir şeylerin iyileştirilmesini ya da bu ilişkide bir şeylerin ters gittiğini söylüyor ama diğer taraf sürekli işte tamam hallederiz işte yaparız tarzında gittiğinde artık karşı tarafın değişmeyeceğine dair de bir düşünce oluştuğunda, inanç oluştuğunda bu sefer boşanma seçeneği önüne konuyor kişinin.
Hı hı.
Bununla geliyor. Burada biraz evet problemi çözmek, problemin üzerine gitmek, onu işte hani gelip gidip bir uzmandan konuşmak yerine bazen çok hızlı bir şekilde oraya doğru gidebiliyor. Bu bazen maalesef şey de benim gördüğüm birkaç örnek oldu işte. Bir tane hiç unutmuyorum. Çalıştığım bir kurumda bir hocamız vardı. Şey demişti. Ben kızıma dedim ki kızım bak sakın sıkıntıya girme. Sakın hiç problem yaşama. Baktın ki mutsuzsun, sıkıntı yaşıyorsun. Kapım sana açık, hemen boşan gel.
Hmm.
Şimdi evlendirirken ilk baştan bunu söylüyor karşı tarafı.
Evet.
Yani hani işte tam tersini hani biz bekleriz. İşte bak problem yaşadığında tamam çözebilirsiniz. Siz işte iki tane bireysiniz. İşte gerekirse gidin danışmanlık alın. İşte sorunları gelin çözmeye çalışın. Aslında eskiden Türk toplumundaki o hani gidip büyüklere danışmak, büyüklerle konuşmak, işte problemleri onlara anlatmak, oradan bir işte o büyüklerin içerisinde en akıllısının, o akil insanın çıkıp da o problemi çözmeye çalışması ya da onları bir şekilde hani kurtarmaya çalışması müessesesi şimdi çok yapılamıyor ya da bazen gittikleri kişiler ortalığı iyice karıştırıyor.
Hı hı. Evet.
Mesela şey çiftlerim vardı benim işte geldi bir gün çift oturdu, dedim ki işte hani konuşuyoruz böyle. Hocam biz dediler evlendik sonra anlaşamadık. Tartışma yaşadık. Sonra gittik bu problemleri biz anne babamızla paylaştık.
Hmm.
Sonra aileler birbirlerine girdiler. Biz sonra problemi çözdük dedi aramızda ikisi de. İkisi karşımda oturuyor. Tamam o zaman dedim, yani sorun ne? Sorun dediler biz şimdi bir araya geldik ama bu sefer anne babamız diyor ki kesinlikle boşanacaksın.
Evet.
Her ikisinin de anne babası şey şartı koşmuş. Kesinlikle boşanacaksınız, evlenemezsiniz. Yani bir araya gelemezsiniz, boşanmanız gerekiyor. Ya şimdi biz ailelerimizi diyor hani şey yapamıyoruz, tutamıyoruz diye.
Hı hı.
Maalesef bu da hani biz hep onu da söylüyoruz. Yani ufacık bir problemi, ufacık bir sıkıntıyı hemen aileye yansıttığınızda ve ailede de manipülatif kişiler varsa, şimdi bizim için anne baba her zaman çok şeydir, değerlidir.
Hı hı.
Hepimizin için anne babamız çok değerlidir. Ancak anne babamızın kişiliklerinin hepsi çok mükemmel midir? Hayır. Anne babalarımızın kişiliklerinde de manipülatif taraf olabilir, kışkırtıcı taraf olabilir, şüphecilik olabilir ya da işte o dominant dediğim bir yapı olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Yani o yüzden biz onlara o problemi taşıdığımız zaman onlar olayı alıp hani şey denir ya ateşe körükle gitmek gibi daha da alevlendiriyorlar bu sefer.
Hı hı. Hmm.
O yüzden de hani çiftlere problemi kendi içinizde çözemiyorsanız diyorum ben mutlaka bir uzmana gidin.
Hı hı.
Yani anne babaya gittiğiniz olay çok farklı yerlere gidebiliyor.
Hı hı.
Sonra arkasını toparlayamıyorlar bu sefer de ve pişman olarak keşke diyorlar hiç söylemeseydik problemi şeklinde gidebiliyor.
Şimdi bu konudan ziyade birazcık da daha farklı bir konuya geçiş yapalım.
Şimdi tabii ki dijital medyada hiç şüphesiz bir emoji kavramı var.
Evet.
Günümüzde bu çok kullanılıyor ve emoji atmadan bir fotoğraf paylaşmayı bile çaresiz duruma düşen insanlarla karşılaşıyoruz. Tabii bir de bunun psikolojik yönleri vardır diye düşünüyorum. Siz uzmanlık alanınız, bu konuda yorum yapmanızı isteyeceğim. Bir mesajlaşma uygulamasında emoji atılmadığı vakitte bir farklı nedenlere bağlayan ki insan tipleriyle de karşılaştık, gördük. Siz bu durum sizce neden ortaya çıkıyor? Yani emoji sizce hayatımızın bir gerçeği mi?
Maalesef gerçeği oldu ki biz gelen mesajın arkasından gelen emojiye göre duygularımızı şekillendiriyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Eğer işte gülen o yanakları renkli olan bir emoji attıysa çok memnun oldu.
Hı hı.
Ya da işte terleyen bir emoji attıysa farklı bir mana ya da işte dişlerini sıkan bir emoji attıysa çok farklı gibi şeklinde. Hatta bazen ben arkadaşım mesaj attığımda tepki görünce ya niye bu kadar tepki gösterdin? Hani ben sana takılmıştım diyorum ama emoji koymadın diyor.
Evet. Hmm.
Ya diyorum ya illa emoji mi sokmam lazım araya? Yani ben o cümlede sana takıldım. Çünkü artık insanlar emojiye göre düşüncelerini şekillendirmeye başlıyorlar. Yani o bizim için artık orada bir şey oldu. Uyaran hani trafikte giderken tabelalar vardır ya onun gibi mesela o tabelayı gördü, emojiyi gördü.
Evet.
Ha, tamam burada diyor işte mutlu oldu, mutsuz oldu, üzüldü, işte burada ciddiydi ya da burada işte çok hani şey yaptı, doğru söyledi diye bu noktaya geldi.
Hı hı.
Aslında yani emoji bizim için orada düşüncelerimizi hani biz normalde jest mimikle hani siz bana bir şey söylediğinizde jest mimiklere bakıyorum. Ya evet Ahmet Bey şu an çok ciddi bir şey söyledi ya da bana espri yaptı aslında ciddi değildi şeklinde.
Hı hı. Hı hı.
Biz şimdi teknolojide emoji ile kullanmaya başladık onu. Ciddiydi değildi falan şeklinde diye.
Hı hı.
Tabii şeyi kaçırıyoruz orada bu sefer. Yani sadece emoji ile neredeyse iletişim haline geliyor.
Değil mi?
Mesela ben teşekkür bir şey yaptığınızda teşekkür edeceğine sadece bir tane gülen yüz atıyor.
Hı hı.
Bu aslında bizi tembelliğe de götürüyor.
Evet, bu konu da çok.
İletişimi de kesiyor. Yani teşekkür etmek ya da bir şey söylemek yerine gülen yüz koyuyor, bitti.
Hı hı. Hı
Niye güldün? İşte o aslında alttan şunu anla sen. Ben teşekkür ettim ve çok memnun kaldım. Sana çok bahtiyar falan şeklinde diye. Gittikçe zaten 160 şeye sığdırmaya çalışıyorduk eskiden biliyorsunuz karaktere.
hı.
Şimdi emojilerle artık her şeyi sınırlandırmaya çalışıyoruz. Bu aradaki işte iletişimsizlik, o bizim paylaşımların azalması, işte o duyguların paylaşılmaması, kişilerin kendini ifade etmelerindeki o azalma.
Hı hı.
Hani az önce biz çiftlerle ilişki konuştuk.
Hı hı.
İlişkiye baktığımız zaman da aslında çiftlerin arasında iletişim yok dedik. İletişim yok derken de aslında çiftler birbirlerinin duygularını anlatmıyorlar, ifade etmiyorlar.
Onlar da evlilikte de onu kullanıyorlar. Yani iki emoji ile sen benim seni çok değer verdiğimi anla diyor işte. Bak böyle bir şey yaptım gibi. O noktaya geldi artık bizim için emojiler.
Hı hı. Bir de tabii burada da GIF'ler de var. Onlar da çok fazla yaygın.
Tabii GIF'ler de çok yayılmaya başlandı.
Evet.
Onlar üzerinden oynanıyor falan şeklinde.
Hı hı. Evet.
Gittikçe işaret toplumu haline geldik.
Hı hı. <laughs> Şimdi Ahmet Bey bir de ne kadar emoji ile bir anlamda da bağlantılı olan deepfake ve reface gibi bir takım furya üzerinde bayağı yakın bir zamanda gördüğümüz sosyal medyada, dijital medya üzerinde insanların kendi yüzlerini çıkartıp farklı bir aktörün, sanatçının yerine koyup belki de hayal ettiği bir şeyi onun üzerinde inşa ederek bunu gerçekleştirme psikolojisine giriyor.
Hı hı. Hı hı.
Sizce bu durumun psikolojide yeri nedir? Bir zararlı faktör müdür? Veyahut da istediği bir şeyi erteleyip hemen çabuk gerçekleştirmek için bir kişinin üzerine mi inşa eder? Konu hakkında nasıl bir yorum yaparsın?
Ya aslında şöyle, çok önceden mesela bir 10-15 sene önce bu chat odalarında farklı isimlerle konuşan kişileri biliyorduk biz.
Hı hı. Evet.
Gerçek ismini kullanmıyordu. Farklı isimle farklı bir karakter yaratıyordu kişi ve o isimle orada giriyordu, konuşuyordu.
Hı hı.
İşte ne diyorduk? İşte biz buna klavye delikanlısı diyorduk. İşte orada yazıyor ama atıyorum orada yazarak çok güzel sohbet oluşturan birisi o kızla buluştuğunda hiç konuşamıyor mesela.
Hı hı. Hı hı.
Ya da işte biz Facebook'ta ya da başka sosyal medyalarda farklı bir kimlikle açıp onun üzerinden kendisine bir dünya yaratan görüyoruz.
Hı hı.
Şimdi o yüzler çıktı. Alta baktığınızda aslında ciddi bir orada yetersizlik duygusu var. Aşağılık kompleksi, yetersizlik, kendisini gerçekleştirememe, onu görüyoruz. Yani kişi orada aslında kendisiyle barışık değil.
Hı hı.
Kendisinin toplum tarafından kabul görmeyeceğini düşünüp düşüncelerinin, kendi fikirlerinin ya da o ilişkisinin karşı tarafın onu beğenmeyeceğini düşünüp bu sefer farklı bir kimlikle kendisini dışarıya pazarlamaya çalışıyor ki bu son yıllarda çok yaygınlaştı aslında.
Hı
Hani biz bunu Twitter'da da görüyoruz. Orada işte Twitter'da bir okuyorsunuz ki herkes zaten analiz olmuş, analizant, işte siyasetçi, ekonomist, her şey şeklinde.
hı. Hı hı.
Ya da işte o yüzler değiştirilerek bir şekilde bir dışarıya kimlik sunuluyor. Hatta şey de o şekildedir. Bu fotoğraf çektiğinizde bazılarının fotoğrafını çekersiniz. İşte ben yayınlayayım mı derim. Yok yayınlama der. Niye? Ben onu önce bir işlemden geçireceğim.
Hı Evet.
Ya ne işlemi diyorum, olur mu diyor. Ben diyor o şekilde yayınlamam. Ben onu alacağım, filtreme cihazına sokacağım, oradan bir şeyler yapacağım filan. Bir yayınlıyor, bir çektiğim kişiye bakıyorum, bir de yayınladığı resme bakıyorum. Ya diyorum bu sen değilsin, bayağı değişmişsin sen şeklinde. Orada estetik bir operasyon yapıyor uygulamada.
Değil mi?
Bu da aslında kendisiyle barışık olmayan, kendisini orada yine işte beğendirmeye çalışan bir yapı.
Hı hı.
Aslında bunların altına hepsine baktığımız zaman bizim o kişilik yapımızla, özelliğimizle ya da o hani bizim mevcut işte benlik saygımızla ilgili bir şey.
Hı hı.
O yetersiz hissetmesi kendisini, dışarıya farklı bir kimlikle yansıtmaya çalışması oradaki alttaki kompleksleri gösteriyor.
Ahmet Bey, yayınımızın sonuna doğru geldik. Katılımınız için size çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim davetiniz için.
Çok sağ olun. İnşallah başka daha farklı konularda tekrardan sizleri de davet etmek isteriz, ağırlamak isteriz. Sevgili seyircilerimiz, bir başka yayınımızda tekrardan görüşebilmek ümidiyle hoşça kalın, yayınlarımızı takipte kalın.